Şimdi Nehirsu'ya bir kışkırtma yapacağım. Elimde böyle çikolatadan, altından <laughs> çikolatalar var diyeyim. Şimdi bunları bunun içine dolduracağım. Nehirsu'nun çantasına koyacağım. Diyeceğim ki Nehirsu sen bunları nereden çaldın? Nehir sen hırsız mı oldun? Polis arıyor Nehirsu seni diyeceğim. Bakalım Nehir'in tepkisi ne olacak? Bakalım Nehir gerçekten korkacak mı? Böyle doldurayım içine. Diyeceğim ki polis seni arıyor Nehirsu. Sen nasıl, nereden, nereden getirdin bunları? Bunlar bu çantana nasıl geldi diyeceğim. Şimdi bunları Nehir'in çantasına koyalım. Çantası burada. Hemen koyayım. Böyle kapatalım. Telefonla konuşuyormuş gibi yapacağım. Nehir gerçek sizin bu öğretmeniniz mesaj attı. Bu okulda dolabında, kendi dolabında altın varmış herhalde. Üç tane altın varmış herhalde. Onu arıyormuş, bulamıyormuş. Diyor ki en son diyor Nehirsu'yu diyor görmüşler diyor sınıfta. Ben dedim Nehir hayatta öyle bir şey yapmaz dedi.
Anne ben altın görmedim ki.
Bilmiyorum dedi, gidin dedi çocuklarınızın dedi çantasına bir dakika dedi bir bakın dedi. Şu çantanı bir getirsene.
Anne ben altın altın çaldım.
Valla bilmiyorum, böyle bir kese altın varmış. Arkadaşlar demişler ki Nehirsu, Nehirsu yani en son seni görmüşler sınıfta. Bir getir bakayım.
Nerede çanta?
Tamam.
Anne ben nereden bileyim, ben şey bile görmedim.
Aç bakalım. Gel bakayım. Öğretmenin video bekliyor. Öğretmenine atacağım yok diye. Aa, aç boşalt çantanı, öğretmenine atacağım. Öğretmenin video atın dedi.
Anne ben korkuyorum.
Bir bak anneciğim. Ben dedim yok dedim.
Anne yok bir şey yok.
Ben de dedim zaten.
Al bak istemiyorsan.
Ben dedim yok Nehir dedim asla yapmaz öyle bir şey dedim. Çıkart anneciğim bak.
Al gitar.
Boş burası değil mi? Tamam tamam o kadar çıkartmana gerek yok. Diğer tarafını da aç bakalım.
Allah. Bunda hiçbir şey yok. O ne?
Nehir. Bakayım.
Para. <laughs> Anne ben çalmam, çikolata o çünkü.
Nehir.
Anne o çikolata.
Nehir videodayım ha.
Anne o çikolata.
Sen altınlar mı? Öğretmen dediklerini sen mi aldın Nehir?
Hayır.
Nehir hırsızlık mı yaptın?
Hayır.
Bu ne?
Ben çalmadım.
İşte bu ne Nehirsu?
Anne içindekilerine
Hayır bu ne? İşte sen almışsın.
çalmadım.
Senin çantandan çıktı anneciğim. Ben seni öğretiyorum okula giderken.
Anne ben bir şey çalmadım. O çikolata.
Hayır çikolata, çikolata, çikolata bile olmuş olsa bu senin çantanda ne geziyor?
Anne o benim değil. Ben.
Sen çikolata diye mi aldın çantana koydun?
Hayır.
E nereden geldi bu senin çantana?
Ne bileyim ben.
Belki öğretmeni sizi deniyordu.
Ne bileyim ben.
Çikolata diye mi getirdin çantana koydun?
Anne benim çantamda çikolata yok ki.
Bak kayıttayım, öğretmenin bakacak izleyecek ha.
Anne bende yok.
Ö- arkadaşlar demişler ki Nehir sudaydı en son. Nehir su sınıftaydı en son demişler.
Anne ben en son sınıfta değildim.
İşte bu ne geziyor senin çantanda Nehirsu? Bu ne geziyor?
Ya anne şaka yapma, boş video çekiyorum yemin ederim ya. Video çekmek için yapıyorum.
Şimdi öğretmen, işte öğretmenin aradı, hepimizi aradı. Dedi çocuklarınızın çantasını kontrol edin dedi.
Bak şimdi içindekine bak.
Sizi denemiş işte öğretmenin. Çikolata diye koymuş, sizi denemiş. Sen niye alıyorsun çantana koyuyorsun?
Anne ben almadım.
E nereden geldi bu çantana?
Ne bileyim ben.
Şimdi arkadaşlar sana hırsız mı diyecekler?
Anne sen koydun.
Ben nasıl koyayım? Ben de, ben bilmiyorum ki bunun nereden geldiğini.
Anne bu nefesin içine sen çikolata koydun.
Kız bu nerede nefesin kız?
Dayım getirmişti. Aynısından dayım getirmişti.
Hayır, dayın nerede getirdi böyle bir şey ya? Öğretmenin aradı beni.
Hayır anne.
Şimdi arkadaşlar sana hırsız mı diyecekler?
<laughs> Hayır.
Neyse hırsız mı oldun?
Anne o benim değil.
Kimin?
Ne bileyim ben.
E bu nereden geldi? Nefes sen mi koydun?
Aa.
E bu nereden geldi?
Ne bileyim ben, o benim değil.
Öğretmenin ısrarla dedi ki, ısrarla öğretmenin dedi ki Nehir'in çantasını kontrol edin dedi Nehirsu.
Bu şey benim de ama ben koymadım. Ya anne benim değil, bir git ya.
İnanmıyorum sana Nehir. Ben böyle mi öğretiyorum size?
Anne o benim değil.
Kimin bu?
Ne bileyim ben.
E nereden gelmiş bu? Şimdi herkes sana okulda hırsız Nehir diyecek.
Anne o benim değil.
Hı...
Nefes var.
Bak herkes sana hırsız Nehir diyecek.
Anne o benim değil.
E nereden geldi?
Ne bileyim ben. Sen koydun evi.
Hırsızlık nasıl bir şey? Nasıl bir şey hırsız?
Anne o benim değil.
Tam hırsızlık nasıl bir şey?
Kötü bir şey. Şimdi o benim değil.
Tamam. Bu nereden geldi peki? Biri mi koydu senin çantana bunu?
Ne bileyim ben.
E bu nasıl geldi senin çantana?
Bilmiyorum. O da nefesi.
Senin haberin yok mu?
Yok.
Hırsızlık nasıl bir şey?
Ya anne o benim değil.
Yok bana sadece söyler misin? Hırsızlık nasıl bir şey?
Anne o benim değil.
Nasıl bir şey hırsızlık? Tamam senin değil. Nasıl bir şey hırsızlık?
Ya
Ha, iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Nehirsu inanmıyorum sana Nehirsu.
ben çalmadım.
Hiç beklemezdim senden Nehir.
Ben çalmadım.
Şimdi herkes sana hırsız diyecek.
Ben çalmadım.
Sen o yüzden mi yarın okula gitmek istemiyordun?
Anne, yarın de okul yok.
Bunu aldığın için mi? Bu altınlar çaldığın için mi?
Anne onun içinde altın altın yok, o çikolata.
Tamam öğretmenim bunu koymuş işte çikolatadan altın.
Anne benim masasında öyle bir şey yoktu.
İşte seni denemiş. Arkadaşların o zaman sana tuzak kurmuşlar Nehirsu.
Anne eve git ya.
Arkadaşların sana tuzak kurmuşlar Nehirsu.
Anne şimdi git başı başımdan.
Hı?
Şimdi git şu başımdan.
E nasıl geldi? Yarın öğretmeni seni bekliyor. Müdürün yanına gidecekmişsiniz. Okuldan at, okuldan atacaklar seni.
Anne o benim değil. O benim değil.
Bilmiyorum. Mü- müdüre de öyle söylersin.
Yalan. Yalan.
Müdüre de öyle söyle. Bunu geri koy çantana, öğretmene götür geri.
Yani o benim değil. Anne o benim değil.
Bunu geri çantana koy. Öğretmenin.
Anne o benim değil.
Bırak, sıkma. Öğretmenin götür onu çantana koy, öğretmenine geri ver. Hadi. Koy çantana.
Koy çantana. Hadi.
Koymuyor.
Öğretmenine götürüp geri ver.
Koymuyor.
Hadi. Öğretmenin seni okuldan attı, okuldan.
Anne.
Okula da gidemeyeceksin ha.
Anne sen koydun. Ne hemen tuzak muzak da koymadı.
Tutanak tutmuşlar sana, artık okula da gidemeyeceksin.
Anne o benim değil. Yalandan video çekme.
Ne yalandan çekeceğim, öğretmenin dedi. Çocuklarınızın çantasını açarken bana video çekin dedi.
Ya anne bir git ya.
Tamam, okuldan da alındın, artık sınıfta da bırakır seni. Tamam mı? Bunu da ben götürüyorum. Yarın ben götürüp öğretmenin eline veriyorum. Ne kadar ayıp bir şey yaptın Nehir.
Ben mi çaldım anne, sen koydun.
İşte sen çalmışsın.
Hayır.
E nasıl geldi?
Hayır. Ne bileyim ben.
He?
Ne bileyim ben. Anne sen koydun. Yalan söyleme. Bence de.
Nefes yoksa, nefes yoksa sen mi getirdin bunu ablan çantasına koydun?
Evet. Şaka yaptım.
Hırsızlık nasıl bir şey Nefes?
Anne ben koymadım ki.
Hırsızlık nasıl bir şey?
Kötü bir şey.
Ne yapmak lazım?
Yalan söylememiz lazım.
Elimizi hiç kimsenin bir şeyine sürmememiz lazım, değil mi?
Anne benim değil o.
Şimdi herkes sana okulda gülecek Nehir.
O benim değil.
Hii, İnanmıyorum sana Nehir.
O benim değil. O da bir kere çikolata anne. Para çikolata aşağıdan almışsın.
İşte öğretmenin seni denemiş denemiş, biliyor musun?
Anne aşağıdan aldın sen. Sen aldın o kar topu şeyini aldın çantama koydun, video çekmek için denedin.
Kar topu ne?
Aha.
Ha?
Aha.
Aha ne? <laughs> Aha ne?
Beş kardeş. O benim değil. O benim değil.
Herkes şimdi senin bunu görecekler var ya. Seni okuldan atacaklar. Ha?
Anne o benim değil.
Şimdi ne diyeceğiz biz öğretmenine?
Anne o benim değil.
Ha?
Nefes o çikolata.
Hayır, şimdi öğretmene ne söyleyeceğiz biz?
Çikolata. Çikolata.
Hı?
Çikolata, ona benziyor. O kadar şişko ki.
Ne? Ne diyeceğiz biz öğretmenine? Bittik biz Nehir. Baban, hele baban çok üzülecek Nehir. Bak bak şuna bak.
Anne çikolata o.
Öğretmen seni denemiş Nehir. Bittik.
Anne bir tane bir kere bir tanesini versene.